Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Steam'de oynaması ücretsiz bir oyun. Hired Ops'a bakacağız sizlerle birlikte. Ee, yanılmıyorsam iki bin yirmi yılında, geçtiğimiz yıl erken erişimdeydi bu oyun arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi bir yılında çıkmış olarak gördüm. Ee, yanlış da yorumluyor olabilirim ama geçen sene erken erişimdeydi diye biliyorum. Ee, nasıl bir oyun? Bir online, e, çevrim içi modda, rekabetçi modda oynayacağımız, yine, e, başkalarına karşı galiba Battle Royale tarzı değil, böyle daralan her zaman alıştığımız Battle Royale tarzı değil. Ee, normal işte on on, yirmiye yirmi savaşlar falan yapacağımız bir oyun diye biliyorum. Bakacağız şimdi Operators kısmında öncelikle bir askerlerimize bakalım. Assault oynadım, bir el oynadım. Bir elde yüzde on dokuza getirmişim level biri. Assault askeri var. M dört A bir kullanıyor. İşte tabancası var. Her, e, askerin, yanılmıyorsam her sınıfın farklı özellikleri var ve level atladıkça açılıyor gibi görünüyor şu anda bunlar. Equipment var, Arsenal. Destroyer'da farklı silahı olan bir asker. Onun da skill'lerine bakalım. Evet, bunlar level atladıkça açacağımız şeyler büyük ihtimalle. Sağ üstte bir param var. altı yüz doksan iki kreditim gözüküyor. Bir el oynadım. Bir elde bu kadar birikmiş. İyi. Sniper olabiliyoruz. Sniper'ın da skill'leri muhtemelen diğerlerine göre. Tactical Shooting, Close Rip, Quickness, Battle Tempo, Quickness. Evet, hepsinin farklı. Recon diye bir, e, sınıf var. Bir de Weapon Mastering'de burada silahlarımızı mı geliştiriyoruz? Şimdi ş-, fazla kurcalamayalım. Menüye daha sonrasında bakarız diye düşünüyorum. Ben şimdi S altı şuradan seçtim. Play dedim. Searching match. Maç, maçı arıyor şu an arkadaşlar. Bir arasın bakalım. Evet, çok hızlı geldi. Bayağı iyi. Tactical Conquest. Railway Station. Tren istasyonuna gidiyoruz. Tactical Conquest isimli görevi yapacağız. beşe beş, beşe altı hatta.
First point's taken.
Capture the Point. Ha, Capture the Point oyunu. Tamam, güzel. Olur. Şu an bir, iki ve üç noktalarını.
Go on second.
bir ve iki var. Map'e bakalım. bir ve iki. Aa, iki nokta. Güzel. Dar alan iki nokta. O zaman beraber. Beraber. Time to cart. Beraber seninle birlikte. Hadi. Time to cart. Ama böyle sen bodozlama koşuyorsun ya. Öyle olur mu ki? Abi işte bodozlama koşmayacaktık ya. Hadi.
Enemy kill. Threat eliminated.
Vallahi ilk kill'imi aldım. İlk kill'imi aldım ama üç canım kaldı.
Threat eliminated.
Şimdi öleceğim bir yerde. üç can nedir abi? Dolmuyor kendi. Bir yerden şimdi sınk diye öleceğim. Neyse, ilk kill'imi aldım ya. Mutluyum şu anda. Başlar başlamaz ilk kill'i almak moral verdi.
Claiming point. Point one.
Abi iki yeneceğiz ya. iki yeneceğiz.
Capturing points.
Şuradan destek olabilir miyim diye düşünüyorum.
Threat eliminated.
Geldim. Geldim.
Enemy killed.
En azından Capture'a yardım edeyim. Hadi be. Canım olsaydı bunu alırdım ya. Gerçekten alırdım. Şimdi şuradan sağ üstte paramız var.
Enemy killed.
Kask aldım. Yeşiller sahip olduklarım zaten. Bak can alabiliyormuşum.
Enemy down.
Can aldım bir tane şu anda. Bomba aldım. Tamam.
Let's do it. Remember your orders.
C ile can dolduruyorum. dört ile bomba atıyormuşum. Tamam.
One down.
Güzel.
Bu sefer buradan gideceğim.
Threat eliminated. Enemy down.
Sıkıyor biri. Trenin içine gir abi. Gir gir gir. Koş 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 koş.
Claiming point.
At kendini şuraya. Güzel. Şu kapıdan girelim.
Claiming point. Threat eliminated.
Nereye sıktın abi? Aldı. Helal olsun.
Capturing point.
Geldim ben de. Ah! Güzel.
We captured first point.
Beraber aldık. Belki puan gelmiştir. Aynen yüz yirmi beş dolar geldi. Şimdi abi dikkatli, dikkatli. Gördüm.
This one's finished.
Aldım vallahi aldım.
Taken.
Çok iyi. Şu iki. Devam.
This one's finished.
Kime sıkıyorsun? Canımız hala full. Bu iyi. Şu bölgeyi korumak lazım ama iki gitti ya. ikiye aldılar. ikiye doğru rush. Abi.
Down.
Can, do-, can bas, can bas, can bas. Bu. Ay öldürdü o. Abi buradaymış, karşıdaymış be. Ah. Tamam. Şimdi yine kask aldım, can aldım, bomba aldım. Bir sürü bombam var şu anda, güzel. dört beş altıya bomba koydum. iki numarayı almamız lazım.
Enemy killed.
iki numarayı almamız lazım. Abi tam karşıma çıktı ya.
This one's finished.
Tekrar. Para bitti.
Go on second.
iki saniye, bir saniye. Başla, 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 başla. Ne durumdayız? iki kill, üç death. Yani iki kere öldürüp üç kere ölmüşüz.
Enemy killed.
Şu anda zarardayım. Takıma bir katkım yok. Ama olay capture the point yani.
This one's finished.
Yine de onlar önde gözüküyor. yüz yirmi dokuza doksan beş onlar önde. Yaklaşmamız lazım. Kime sıkıyorsunuz acaba?
Threat eliminated.
ikiyi almamız lazım. Abi sessiz, sessiz.
Enemy down. Enemy killed.
Vurdum ama inmedi o. Ah! Arkadan, önden, her yerden geldiler be. Ha, satma da var.
One down. Proceed on first point.
Bunları basınca satıyor mesela. Hmm. Bir yarı fiyatına satıyor galiba.
Enemy killed.
bire gidelim şöyle.
Enemy killed.
Yukarıdan gidelim.
Claiming point.
Görmüyorum ki kimseyi. Görmüyorum kimseyi.
We captured second point.
Bir de alın. Abi ya. Herkes her yere pusmuş ama böyle olmaz ki ya.
Threat eliminated.
Of. Başka nelerimiz var? Special'larda Explosive U A V var. Patlayıcı drone gibi bir şey. Ee, stun grenade, flash grenade falan var. İyi. Scope'lar. Abi aha başlar başlamaz şansı aldım ha. Canım gitmedi. Yeni doğduğum yerde olduğu için gitmedi herhalde canım.
Enemy killed.
Yine de headshot güzel isabet etti ya. İki numarayı korumaya gideceğim.
Enemy down.
Korumak da önemli. Hala öndeler. Bu arada kaç olan kazanıyor bilmiyorum.
Enemy down.
iki yüz otuz bire yüz otuz beş şu anda.
Capturing point. This one's finished.
Abi minimap'ten milleti bulmam lazım. Onda zorlanıyorum. Aşağıdalar büyük ihtimal.
Claiming point. Enemy killed.
Aldım be headshot. Çok iyi.
Claiming point.
Başkası var mıdır? Yoksa hadi be. Şu bir tane al.
Minus one.
Bir taneyi aldım. Saklan saklan saklan.
Down.
Can bas, can bas, can bas, can bas. Bomba.
Enemy killed.
Abi. Başkası öldürdü ha. Biri beni korudu. Helal olsun sana be. Adamsın ya. Vallahi adamsın.
Frag out.
Ben de atayım oraya bomba.
Enemy killed. Proceed on first point.
İkiyi koruduk ama bir gitti.
Enemy down.
Şimdi bire doğru yönelmemiz lazım. Beyler bire. bire gitmemiz lazım.
Enemy killed.
Elim bir tık alıştı. beşe beşim şu anda. En azından olumsuz değilim ya. Nötrüm şu anda. Şu adamla birlikte ilerliyorum. Benim hayatımı kurtardı az önce.
One down. Enemy mortars working.
Oğlum nereden görüp öldürüyorsun lan?
Heads up.
Hadi be.
One down.
Arkadan yedim. Arkadan kim vurdu?
One down.
Abi bu herif iyi oynuyor bizim. Bir üstümde. on kile altı ölü ölüşü var. ona altı bu adam. Hadi be öldü ama.
Minus one.
Ya vurmuştum. Headshot. Verdi headshot. Death bonus. Ama ben de öldüm. altıya altı oldum ya. Ah. Can al. Bomba al. Bu ne? Smoke grenade. Duman. Flash alalım. Flash atıp da alırız falan. Öyle bir kafaya gireriz. Scope alamıyorum şu anda. Flash'ı kaça koydu? beşe koydu. Tamam.
Threat eliminated.
Arkadaşlar yani eğlenceli bir oyun. Hani oynaması ücretsiz.
Enemy killed.
Aldık onu. Koş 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 koş. Oo, silah açıldı. Yani oynaması ücretsiz, böyle işte Call of Duty'nin küçük e, haritaları vardır. beşe beş, altıya altı falan takılmalık. Gayet onlara benziyor.
This one's finished.
Keyifli. Escape from Tarkov'u da andırıyor ama o daha... Ah!
Enemy down.
Çok ses var.
Enemy killed.
O da gitti.
Threat eliminated.
Abi bayağı ses var be. Hadi be, arkadaymış ya. Ah be. Kaç olduk?
Minus one.
Üçüncüyüm ya takımda.
Claiming points.
Vallahi fena değilim yani. Ortalamanın üstündeyim bence level'ıma göre. Zaten şu iki adam level üçmüş bizim ilk iki. Can kullanmıştık. Canımızı alalım. Kaskımızı tazeleyelim.
Enemy killed. First point's taken.
Modlardan biri bu. Conquest'ti galiba bunun adı değil mi?
This one's finished. Minus one.
Bire doğru gidiyorum. Yine biri korumak amacındayım.
Enemy killed. This one's finished.
Sessiz sessiz sessiz. Şşş. Aman. Tamam lan sıkma. Pardon. Allah Allah. Refleksle sıktık sen de. Hemen geriye ateş ediyorsun ha.
Second point, go, go!
İkiye doğru gitmemiz lazım. İki gitti.
This one's finished.
Ya. Böyle görmeden önce istiyorum. Karşı takımda on yedi, on ve on dörde dokuz diye iki tane iyi oynayan gözüküyor.
Threat eliminated. Threat eliminated.
Revive ve Claw isimli iki kişi. Onun dışındakiler ortalama. Bir tanesi çok kötü zaten. sıfıra dokuz. Bizde de üçe sekiz ve dörde on birler var. Yani
Minus one.
ben de idare eder durumda oynuyorum bence. Şunun scope'unu değiştirebiliyor muyum ya acaba? Biraz para mı biriktirsem scope değiştirsek? Bir dahaki öldüğünde bakacağım scope kaça değişiyor. Aslında şu ağaçları kullansak ya.
Claiming point.
Gördüm. Adamı gördüm. Şuradan içeri girdi ama. Hadi be! Aslında vurmadım, vuramadım mı ya? Bakayım scope kaç istiyor abi? Şöyle bir scope var. Tactical Thermal. Hmm. dört yüz dolar istiyor.
This one's finished.
Tamam, biriktirelim biraz o zaman hadi. Tabii millet çok kill aldığı için çok kill alanların muhtemelen paraları daha çok bize göre.
Claiming point. Enemy killed.
Ama ben görmedim herifi ya.
Claiming point.
Yakında mıydı? yüz üç dolarımız var. Hala çok yetersiz. Durumu da eşitledik bu arada. üç yüz elli üçe üç yüz altmış dokuz. Hadi beyler ya. Hadi beyler.
First point is ours. Good work.
Ben ölmemeye çalışmam lazım biraz. sekize on olduk çünkü. Abi o nereden indi acaba bizim o herif? Bir yerden indirdiler onu.
Threat eliminated. Second point, go, go! Minus one. This one's finished.
Ah bizim adammış o ya.
Claiming point.
Alıyoruz burayı. Alıyoruz, alıyoruz, aldık. Önce, ha, önce neutralize edip sonra alıyoruz.
Threat eliminated.
Güzel. Gelecekler. Abi hep arkadan geliyorlar ya. Hep arkadan geliyorlar ya.
Threat eliminated.
Param iki yüz yetmiş sekiz.
Second point's taken.
Bir tane şu an drone alabiliyorum. Biriktireceğim paramı dört yüz dolara getireceğiz. dört yüz dolar olduktan sonra şey, ee, scope'u takmak istiyorum. Termal olanı. Etki edebilir çünkü oynanışımı.
One down.
Biri koruyalım bari, gel.
Enemy kill. This one's finished.
Şurada fena oynamamıştık ya, gel. Haritayı da öğrenmek lazım tabii yani. Şimdi haritayı da öğrenmeden bayağı zorlanıyoruz. Neredesin lan?
Enemy down. Enemy down.
Şöyle aldık. Bir tane daha var burada bir yerde.
Enemy kill.
Onu da aldık. Ama o biz... Abi benim adam o. Surail. Bizim adam abi beni öldürdü ya. Bak birinci Surail burada ya. Aa, Friendly Fire da açık, herif beni indirdi ya. Böyle bir şey var mı? Ne güzel iki kilim vardı, üst üste gidiyordum.
Go on second.
Beni niye öldürdün ki sen şimdi ya? Gerçi refleks olarak vurdu. Çok ani yönüne çıkınca taradı direkt. Ben, benim de yapmışlığım var yani, şimdi söyleniyorum ama benim de aynı şey yapmışlığım var. Şu adamla birlikte gideyim ben. Grupça hareket etmemiz daha mantıklı olabilir.
Enemy killed. Enemy down.
Hired Ops. Vallahi zevkli, ben zevk aldım. Yani oynaması ücretsiz olması, e, direkt bu arada maçı buldu, hiç bizi bekletmedi. Demek ki serverlarda da pek sıkıntı yok anladığım kadarıyla.
Minus one.
Çok hızlı.
Claiming point.
Lan nereden yiyoruz? Dur dur dur, bir yerden yedik. Can bastım.
Capturing Minus point. One. Capturing point.
Gel alalım, tamam.
This one's finished.
Alalım burayı. Ben şurayı aldım. Burası bende. Aldık vallahi.
We captured second point.
Bu arada dört yüz dolara ulaştım galiba. Bomba. Lan! Kim sıkıyor ya? Aha gördüm. Ama tabii o bana bayağı vurmuştu. Yerimi biliyordu.
Enemy down.
Şimdi şu termal scope'u aldım. Deneyelim bakalım. Z'ye basarak takacakmışız. Z. O he. Scope'umuz değişmedi. Termal görüş gözlüğü bu. Yani çok da beğenmedim şu ana kadar ama. Ama avantaj sağlar bu. Bak drone var orada.
Threat eliminated.
Birinin drone'u var, görüyor musunuz? Mesela şu an haritayı biliyor olmak çok e, önemli. Çünkü doğru düzgün göremiyoruz bile zaten. Smoke atıp termale geçmek mesela çok etkili olur.
Claiming point.
Ha, otuz üç saniyesi var.
One down.
Zamanlıymış bir de bu. Bak oraya smoke atmışlar. Aç termali abi. Gördüm.
Minus one. Down.
İşte termalin avantajını sağladık burada.
Captured first point.
Kullandık. Kapat abi, yirmi iki saniye kalmış. yirmi dört. Ha, çoğalıyor da zaman. Kullanmadığın zaman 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 çoğalıyor, doluyor tekrardan.
One down.
Tamam, iyiymiş bu. on dokuz saniye daha açık, açık tutabiliyorum şu anda. Allah fena değil. Kapattım. Birazcık dolsun. Şuraya bakayım.
One down.
Birini aldık, diğeri de orada.
Enemy down.
Aldı onu, güzel. Dolsun. Abi termal bana şu anda bayağı bir görüş sağladı ya.
Point two. Down.
Ah! Oradan görünüyormuşum be. Oradan görünüyormuşum. Kaçta bitiyor bu oyun? beş yüz yetmiş yediye dört yüz sekiz öne geçtik ha.
Claiming point.
Bir tane cam, bir tane bomba alalım.
Minus one.
İki bomba alalım hatta. Termalim gitti mi? Gitmedi. Güzel. Bir kere almak yetiyor o zaman. Çok iyi. Açtım termali de alacağım abi.
This one's finished. Down.
Aman! Aman! Allah'tan alabildim ha.
Minus one. Capturing point.
Minus one dedi. Birini al. Alalım orayı. Geldim ben de, alalım. altı yüz beş. Bence altı yüz elli olunca bitecekmiş. Ha, yanında yazıyormuş. Tamam. O zaman kazanıyoruz ya.
Enemy down.
Ne durumdayım? on üç on dört.
Second point is ours.
İyi. Takımın üçüncüsüyüm. Fena değil bence. Şurası tehlikeli geliyor.
Enemy killed.
Onu da aldım. Abi ben termali çok beğendim. Evet, e, çok gri bir ekran haline dönüştürüyor ama e, çok fayda sağlıyor ya açıkçası.
One down. This one's finished. Enemy killed.
Aa, ben de öldürdüm. Ben de öldürdüm. Tamam, oldu. Bitti. altı yüz kırk üç, altı yüz kırk dört. Vallahi arkadaşlar fena değil. Başka neler alabiliyormuşuz? Fener alabiliyoruz. Non-lethal mine. Mine herhalde bu. Mortar alabiliyormuşuz. Mortar alayım. Ah be, yetişmedi. Victory. İlk oyunda kazanıyor olmak yani bana keyif verdi. Fena da oynamadım ilk oynayışıma göre. on beş kill, on beş gerisi de öldüm. Yani takımıma bir dezavantaj sağlamadım. Bir avantaj da sağlamadım görünüyor.
Good work. We did it.
Ama ee, fena da değilim ya. Üçüncü oldum yani. beşte üç. Ve level'lar geliyor. Bir şeyler geliyor. Gelsin bakalım. Ki daha silahlarımız bile, ama gerçi rakiplerimiz de level bir ve level iki falandı. Silahlarımızı daha geliştirmedik. Bir sürü şey açılacaktır muhtemelen. Yani keyifli. Ben oynanabilir diye düşünüyorum. Hatta arkadaşlarınızla ekipçe, biz de ekipçe oynayabiliriz bu oyunu. Ee, Şöyle yapalım. Leave match diyelim. Aynı oyunu bir daha oynamayalım. Şuradan bir geliştirmeler, askerlere falan bakalım arkadaşlar. Operators kısmında. Şimdi ben S altı oynadım iki seferdir. S altı level iki oldu gördüğünüz gibi. Level iki olunca ne açıldı? Quickness, hızlılık. Yani movement speed'imizi, yürüyüş hızımızı yüzde on arttırıyor mesela. Çok iyi abi. Recoil'e eksi beş veriyor. Tamam. Daha e, sallanmamasını sağlar. Bu da bonus health. Ee, ekstra on can mesela. Bak bunlar çok etkili abi. Level ona geldiğimiz zaman bayağı bir etkili olacak. Ama burada ben silahımın sallanmamasını istiyorum. Choose yaptım. Bunu aldım. Bakayım ne oluyor alınca. Processing, data processing'de birazcık takıldı. Niye böyle oldu? Takılmayaydı iyiydi ya. Benim kendi level'ım level üç. Assault askerinin e, level'ını ikiye getirebilmişim. Hatta dörde de ulaşmak üzereyim. Burada da premium paketi satın alabiliyorsunuz. Abi alt tarafı şey aldık ha. Upgrade de yapabiliyoruz. Aa, vallahi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Buradan e, loadout'umuzu ayarlıyoruz muhtemelen. Hangi silahla oynamak istersek. Para karşılığında tabii ki. Buradan mesela yeni silahları A K falan açabiliyoruz. Hepsinin özellikleri var. Damage'ı otuz dört mesela benim oynadığım M dört A birin. A K'nin damage'ı kırk altı mesela. Accuracy'si daha düşüktür muhtemelen. altmış sekize altmış dört, evet. Başka neyi düşük? Recoil'i kırk dört bizimkinin. Bunun elli dokuz. Yani biraz daha e, sarsılır bu silah A K ama hasarı daha yüksek mesela. Buradan istediğimiz loadout'u yapıyoruz. Ben beğendim oyunu arkadaşlar. Ben beğendim. Erken erişimde nasıldı bilmiyorum. E, Hired Ops'u erken erişimdeyken oynamadım. Bugün, e, dün daha doğrusu denk geldim, oyun ücretsiz olduğunu gördüm ve hemen sizlere iletmek istedim, duyurmak istedim. Ben açıklama kısmının en üstüne Steam linkini bırakıyor olacağım. Daha kolay o linke tıklayarak bulabilirsiniz Hired Ops'u. Steam'de Hired Ops diye aratsanız zaten karşınıza çıkacaktır. Oynaması ücretsiz. Bence bir deneyimleyin derim. E, ben keyif aldım oynamaktan. E, aşırı bir grafik kartı beklentisi de donanımsal beklentisi de olduğunu zannetmiyorum. Ayarları da olmazsa low'a getirirsiniz. Hem yüksek F P S alırsınız diye düşünmekteyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir ilk izlenim yaptık Black Ops'a. E, farklı oyunlara da bakacağız. Ücretsiz oyunlara bakmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.